Abbas Yolcu. Abbas'ın sürekli yolculuğu, sürekli muhalifliğinin tabii sonucudur. Serbest fırka yeni kurulmuştu o günlerde. Abbas bu fırkaya girmezdi ama Arif Oruç'un Yarın gazetesini de mi okuyamazdı? Öğretmenliğe başladığı gün Yarın'ın da gizli okuyucularından oldu. Adapazarı'na işleyen şoförlere getirtir, köşede bucakta okurdu. Bu gazeteyi saklı gizli okurdu ama görüşlerini açıkça söylerdi. Belediye reisi Mithat Bey'in kendi kapısının önüne yaptırdığı kaldırımın resmi bu gazeteye geçince kıyamette koptu. Bu resmi gönderse gönderse Abbas göndermiş olacaktı. Benim ne makinem var ne de fotoğraf çekmesini bilirim dediyse de kimseye dinletemedi. Bir belediye reisi evinin önüne kaldırım yaptırıp kapının önüne iki de fener astıramaz mıydı? Nasıl ters görüş, ne biçim menfi düşünüştü bu? Bir öğretmen, hem de hükümetin, milletin değil, parasıyla okumuş zavallı bir ilkokul öğretmeni nasıl olurdu da muhalefet yapabilirdi? Abbas'ın ilk yolculuğu böyle başladı. Ters görüşlü, menfi öğretmenin Gerede'de işi yoktu artık. Mudurnu kazası sanki hudutların ötesindeymiş gibi tuttular Abbas'ı Mudurnu'ya yolcu ettiler. Abbas her ders senesi bir ilçe değiştiriyordu. Deniz havasının iyi geleceğini düşünen tecrübeli idareciler en sonunda onu Bolu'nun tek sahil kazası olan Akçakoca'ya yolladılar. Halk Partisi'ne karşı ilk isyan bayrağını çekenlerden biri Akçakoca kaymakamıydı o zamanlar. Tam ocağına düşmüştü bizim Abbas. Onunla beraber demokrat olan Abbas her şey olup bittikten sonra sırf muhaliflik prensiplerine sadık kalmak için yine muhalif partilerden birine geçti. Halk Partisi zamanında ilçe değiştiren Abbas bu sefer büyük yolculuklara çıkmak zorunda kaldı. Artık ilçeler bitmiş, iller başlamıştı. Kastamonu, Kırşehir, Yozgat, Erzincan derken Van'ı boyladı. Daha öteye sürülmeye sınır müsaade etmediği için emekliye ayrı verdiler. Bir gün İkbal kahvesinde oturuyordum ki bizim Abbas çıka geldi. Hayrola dedim. Daha okullar tatil edilmemişti çünkü. Bilfiil 25 sene öğretmenlik yaptım. Emekliye ayırdılar. Bir yanlışlık olacak dedim. Sen bilfiil öğretmenlik değil, bilfiil muhaliflik yaptın. Daha iyi ya. Anlaşıldı. Otur iç bir kahve. Ne kahvesi be? Memlekette kahve mi var? Memlekette çay mı var?
Canım memlekette ne varsa ondan iç, hele otur. Oturmam azizim. Geçen gün mahalle kahvesinde açtım ağzımı, yumdum gözümü. Böyle idare mi olur, böyle iktidar mı olur? Yakında gazete çıkaracağım. Bizde ne basın var ne yazar. Hepsi kağıt mürekkep tüccarı. Ne sürgünler ne emekliye çıkarılmalar bizim Abbas'ı yola getirememişti. Aksine bütün bu olanlar bitenler onu zıvanadan çıkarmış, belalı, gözünü budaktan esirgemez bir iktidar partisi düşmanı yapmıştı. İki kişiyi bir arada gördü mü ne yürüyüş kanunu dinliyordu ne oturuş. Hemen katılıyordu onlara. Bütün keskin sirkelerin zararı küpüne olduğu gibi Abbas'ın sert muhalifliği de kalbine vurdu. Bir ocak toplantısında birinci krizi atlattı. Merkezi idare toplantısında ikinci kriz bindirdi. Toplantının gelişine paralel olan kriz Abbas'ı Merkez Efendi'ye kadar yolladı. Artık her şey bitti. Ne Abbas kaldı ne yolculuk diyorduk. Meğer ne kadar aldanmışız. Kim bilir Merkez Efendi'yi merkezi idare heyeti sanan Abbas herhalde toplantıda iktidara fazla yüklenmiş olacaktı ki mezarına işaret kazıkları çakıldı. Onu ziyarete gittiğimiz gün memurlar cenazenizi buradan kaldırın dediler. Sebep dedik, bir taşkınlık mı yapıyor gene? Yola gidiyor. Yapmayın dedik, bizim Abbas sağlığında gideceği kadar yola gitti. Bırakın da biraz dinlensin. Olmaz dediler, imar var. Peki nereye kaldıralım? Eğri kapıya. Abbas bütün hayatında kapıların eğrileri için çarpıştı. Duramaz orada da. Eğri kapıdan münasip bir yer aradık ister istemez. Bir de yeni kazılan mezarı gördük ki yarısına kadar su. Zaten bizim Abbas iktidardan çektiği kadar romatizmadan da çekmişti. Gönlümüz razı olmadı. Ona öyle havadar, öyle rahat bir yer bulmalıydık ki şikayete, daha doğrusu muhalifliğe fırsat bulamasın. Abbas'a Maltepe'nin 30 metre ilerisinde tam bir sayfiye hayatı sürdürecek havadar bir yer bulduk. Mezarlıklar Müdürlüğü'nün de müsaadesini alarak ikinci bir cenaze töreniyle kaldırdık yeni istirahat yerine. Abbas'ın yeni mezarının o kadar güzel manzarası vardı ki fırsat buldukça ziyarete gidiyor, temiz bir kır havası almış oluyorduk. Geçenlerde yaptığımız ziyarette bizi mezarın başında gören memurlar, "Yahu biz de sizi arıyoruz, neredesiniz?" dediler. Hayrola dedik, gene Abbas'tan bir şikayet mi var? Hani Rami'den gelen 25 metre genişliğinde bir asfalt var ya, mutlaka bu asfalt yol bizim Abbas'ı alıp götürecektir. Maalesef öyle. Canım, mezarı buraya naklederken mezarlıklar müdürü bilmiyor muydu? Nereden bilsin? Müdür yol mühendisi değil ki. Hem artık bu işlerden yol mühendisleri bile anlamaz oldular. E şimdi ne olacak? Alıp cenazenizi münasip bir yere kaldıracaksınız.
Nerenin münasip bir yer olduğunu nasıl bileceğiz dostum, sen onu söyle. Şimdilik yol geçmeyen bir yer gösteririz size, o kadar. Peki bizi bulamasaydınız ne olacaktı? Mezarları numaralayıp askeri kamyonlarla kaldıracaktık. Olmaz, karışır. Canım karışsa ne zararınız olur bundan? Doğum koğuşu mu burası be? Hiç olmazsa insan ölüsüne sahip olmalı. Doğru, alın siz kaldırın öyleyse. Önce bir tabut yaptıracaksınız. Sonra tabutu kurşunlatacaksınız. Kurşunu nereden bulacağız? Belediyeden. Ama biraz bekleyeceksiniz. O kadar çok nakil işleri oluyor ki kurşun yetişmiyor. Hadi tabutu kurşunladık. Sonra ne olacak? Doktor muayenesi. Cenazeyi mi muayene edecek? Hem tabutu hem cenazeyi. Uzun iş. Adamları var bu işin. Pazarlık edin, gerisine karışmayın. Neyse, bütün bu işleri kitabına uydurduk. Fazla uzağa götürmeye de lüzum kalmadı. 100 lira masrafla 100 metre geriye aldırdık. Abbas'ın en kısa yolculuğu da bu oldu belki. Bütün bu olanlardan bitenlerden Abbas'ın şikayetçi olduğunu hiç sanmıyorum. Bir muhalif için ölümlerin en tehlikelisi bir kenarda unutulup kalmak, siyasi mevta olmaktır. Bizim Abbas'ın sapına kadar muhalif olduğunda hiç şüphemiz kalmamıştı artık. Rıfat Ilgaz.